Bu olmadı. Bir de bunu deneyelim. Aa, bu da olmuyor. Hadi bakalım bir de bunu deneyelim. Bu da bir işe yaramadı. Son olarak bir de bunu deniyorum. Bakalım. Aa, evet, evet, evet. En nihayet oldu. Çiçeği kurtardık. Demek ki bu bir Türk çiçeğiymiş. <laughs>
Yüce Onos! Yüce Onos!
Ah, Selena.
Yüce Onos, o çiçeğe yardım ettiğiniz gibi bana da yardım eder misiniz? Çok zor durumdayım.
Neymiş bu zor durum, anlat bakayım.
Hani Hades'e ödül olarak verdiğiniz bir kişiyi kötü yapma sihri.
Evet.
Hades bunu küçücük savunmasız bir kızda kullandı. Leyla'yı kötü biri yaptı.
Bunun doğru bir şey olduğunu söyleyemeyeceğim.
Bence de. Lütfen bunu engelleyin Yüce Onos.
Maalesef Selena. Benim için de doğru olan Hades'in kazandığı ödüle müdahale etmemektir.
Ama o daha çok küçük.
Eğer özünde iyi bir çocuksa doğru yolu bulacaktır. Beklemekten başka çare yok.
Umarım dediğiniz olur.
Adolf Hitler, Kont Dracula, Karın Deşen Jack ve Freddy Krueger. <laughs> Verdiğin bu yemek davetini kabul etmekle beni o kadar mutlu ettiniz ki. Dünya tarihinin gelmiş geçmiş bu en kötü 4 kişisinin şu masanın etrafında oturuyor olması bile <laughs> beni çalışma şevkiyle ateşliyor.
Bitte schön Hades. Asıl bizi yemeğe çağırdığın için biz danke schön. Öyle değil mi Kont?
Kesinlikle Hades. Özlemişim senin sohbetini. Dur hatta seni bir öpeyim.
Ah kontum, beni şımartıyorsunuz.
Bu arada kan grubun neydi?
Yok yok, <laughs> öpüşmeyelim. Ben grip oldum da size de bulaşır. <laughs>
O zaman seni öpeyim karın deşenciğim. Kan grubun neydi senin?
Bana bak. Drakula murakula demem, deşerim karnını.
Beyler, beyler sakin olun lütfen. Kontum siz de oturun. <laughs> Karın deşen Jack, sakla bıçağını. Ben sizin hepinizi düşündüm. Bakın size A grubu RH pozitif çorba yaptım.
Ya.
Ya, hadi pıhtılaşmadan hemen için çorbanızı. Evet, şimdi kadehlerimizi kötülüğe kaldıralım. Lütfen kalkalım beyler, lütfen. Kötülüğe!
Kötülüğe! Benim gibi üstün bir Alman ırkının yanındaki kazana zenci bir katil vermişler. Rezalet, rezalet.
Gerçekten rezalet. Büyük ayıp. Yani sizin gibi bir zata. <laughs> Ama merak etmeyin, ben bağlantılarımı kullanıp küçük bir şeyler ayarlarım. Ha, dünyada Claudia Schiffer diye bir kız var ya. <laughs> O öbür tarafa gittiğinde sizin yanınızdaki kazana vereceğim. Hiç merak etmeyin.
Jawohl.
Jawohl, jawohl.
Heil Hitler.
Hayır Hitler. Adama bak be. <laughs> Ne kadar megalomanmış. Heil Hitler, Heil Hitler. <laughs> Neyse, kendini beğenmişlik de en sevdiğim kötü huylardandır. <laughs> Kontum, nasılsınız? Beğendiniz mi çorbanızı?
Harikaymış.
Aa, biraz daha isterseniz kanını aldığımız arkadaşı getirelim, kıtlama yaparsınız ha. <laughs>
Aa, ne oluyor orada? Hades. Ve yanındakiler? Drakula, Karındeşen Jack, Hitler ve Freddy. Bunlar birleşmiş ne konuşuyorlar? Kesin çok kötü bir şey planlıyorlardır. Ne yapıp ne edip o masayı dağıtmam lazım. Buldum. Hey millet! Duydunuz mu? Üçüncü Dünya Savaşı çıkmış.
Ne? Üçüncü Dünya Savaşı mı?
Evet, tam 20 ülke birbirine savaş açtı. Tüm televizyonlar naklen yayınlıyor. Bence bunu kaçırmayın.
Bunu kaçıramayız. Kalksak kusura bakmazsın değil mi Hades?
Ama yemek yiyorduk. Ah.
Benim de gidip izlemem gerek. Umarım Almanya savaş açmıştır. Heil Hitler!
Aynen.
Her yerde paramparça olmuş cesetler vardır şimdi. Bunları kaçıramam.
Bu dehşeti ben de Yahu burada seyrederdik Ütopya plazmasında. Of, bu yemeği organize etmek için ne kadar uğraşmıştım. Daha yeni kötülük projelerimi anlatamadan, fikirlerini alamadan çekip gittiler. Ah, aman canım, şikayet ettiğim şeye bak. Dünya Savaşı çıkmış sonuçta. <laughs> Üçüncü Dünya Savaşı. Vay be! Ay, kötülüklerim yavaş yavaş meyvesini vermeye başladı. <laughs> Meyveler. <laughs> Oh. Bu ne be?
Sanırım senin toplayabileceğin tek meyve bu Hades.
Bu ses. Yani Dünya Savaşı filan hepsi bu masadan dostlarımı kaldırmak için, öyle mi?
Tabii ki de Hades. Bu kötülerle birleşip kötü planlar kurmana izin vereceğimi düşünmedin herhalde.
İşte şimdi beni gerçekten çok sinirlendirdin Selena. Çok!
O zaman sen de vaktini daha iyi şeylere harca. Belki iyilik yaparsın ha?
Sen şimdi görürsün iyilik meraklısı sarı yelloz. Sarı yelloz mu? Fitnat beni andı herhalde. Neyse. <laughs> Sakın kaçma.
Senden kaçan senin gibi olsun Hades.
Ah, Selena, konuş. Birazdan kellen bedeninden ayrılınca da böyle rahat konuşabilecek misin? Ah, o ödlek kafanı bedeninden ayırmaya geliyorum. Sağ ol bre Bolu Bey. Ah.
Anlaşılan biri fazla Kara Murat filmi izlemiş dünyadayken.
Ah. Ah. İzledim. Ne var?
Birincisi, Cüneyt Arkın her zaman iyilerin yanında olmuştur Hades.
Olabilir. O onun ayıbı. Her insan hata yapabilir.
İkincisi, eğer taklit edeceksen konuşmasını değil figürlerini taklit et Hades.
Ah! Ah! Bir kere ben Cüneyt Arkın'dan daha iyi dövüşürüm be. Ha! Ah!
Sana bir şey söyleyeyim mi Hades? Şu yaşında Cüneyt Arkın buraya gelse senden daha iyi dövüşür.
Sağ ol bre Bizans kargası!
Eğer karga görmek istiyorsan aynaya bakman yeterli Hades.
Neler oluyor burada? Dünyadaki işiniz bitti, şimdi gelip Ütopya'da burada dövüşüyorsunuz.
Önce o kılıç çekti Yüce Onos.
O da benim masadaki dostlarımın kalkmasına sebep oldu Yüce Onos.
Dostlarım dediği kimlerdi biliyor musunuz?
Kimlerdi?
Drakula, Karındeşen Jack, Hitler ve tabii ki Freddy.
Ya, Demek öyle. Bu kötü kişileri cehennemden çıkartmak için benden izin aldın mı Hades?
Ama çok özlemiştim Yüce Onos. Ütopya Net'te de bulamayınca böyle bir yemek vereyim dedim. <laughs> Hem eski dostları aramanın neresi ayıp? Şarkısı bile var. Unutulmuş birer birer eski dostlar, eski dostlar. Ne bir selam ne bir haber. Eski dostlar, eski dostlar, hayal meyal düşler gibi, uçup giden kuşlar gibi, yosunu tutan taşlar gibi, eski dostlar.
Aman aman yeter, yeter. Ayrıca çok kabiliyetsizsin Hades. O şarkı rast makamındadır. Öyle ördek gibi ötüp durma ortalarda.
Ras makamındaymış. Çok biliyorsan Bülent Ersoy'un yerine git bir şarkı yarışmasında jüri üyeliği yap.
Efendim?
Şey dedim Yüce Onos, benim öyle makamla mevkiyle bir alakam yok. <laughs>
Aferin. Zaten mevki makam boş şeyler, geçici şeyler bunlar. Dünya vazgeçilmez önemli adamların mezarlarıyla doludur. <laughs> Ne diyordum ben?
Hades'e kötü arkadaşlarına yemek verdiği için kızıyordunuz Yüce Onos.
Sen kendine bak be. Benim arkadaşlarım hiç olmazsa işimle ilgili. Peki o Burak denen adama ne demeli? <laughs> Onunla dünyada gezip tozmuyor musun?
Bir kere sen benim özel hayatıma karışamazsın Hades.
Sen de benim dostlarıma karışamazsın.
Aman tamam tamam tamam. Hadi ikiniz de dünyaya, görevlerinizin başına hadi.
Sistemde yapılan bir kötülüğün bile çok önemi var.
Zırvalamayı kes Hades.
Onun hayatı zırvalayarak geçiyor. Nasıl kesebilir ki?
Sen kendine bak be.
Bana bakın. Buraya sizi didişmeniz için çağırmadım.
Şşt, bak Yüce Onos çok kızıyor.
Buraya gelmeden önce kütüphanede bundan önce dünyada görev yapmış Ütopyalılara ait raporları inceliyordum.
<laughs> Hiçbirinin benim kadar başarılı olmadığını gördünüz değil mi Yüce Onos? Ha?
Hayır, görmedim. Sadece bildiğim bir şeyi hatırladım. Sizi uyarmak.
Nedir Yüce Onos?
Dünyada Ütopyalı olduğunuzu deşifre etmemeniz konusunda. Biliyorsunuz, önemli güçleriniz var. Bundan 12.000 yıl önce dünyada görev yapmış bir Ütopyalı'nın başına çok kötü şeyler gelmişti.
Merak etmeyin Yüce Onos. Ben bu konuda çok dikkatliyim. Sırrımı sadece üç küçük kız biliyor. Onlar da beni asla ele vermezler.
Ben de zaten dünyada görünmezim Yüce Onos. Beni kimse deşifre edemez ki.
Ben söyleyeyim de, bir Ütopyalı'nın başına gelebilecek en kötü şey, dünyalılar tarafından Ütopyalı olduğunun anlaşılmasıdır.
Yüce Honos, Honos'cum, Honos'um ben geldim. Geldim. <laughs> Ne oldu?
Afrodit, biraz parfümü fazla sıkmışsın sanki.
Beğendin sen galiba. <laughs> Veririm sana sonra adını. Sen de kullan. İyi gider. <laughs>
Afrodit, senin ne işin var burada?
Ne işim mi var? <laughs> İşlerim var. <laughs> Espri. <laughs> Ya Honos'cum şimdi şey yapıyordum. Bu Gizemli Güzellik Sırları kitabını inceliyordum. Neyse bu konu değildi. Evet. Başım büyük bir dertte. Yani kafam. Kafam.
Dertte mi?
Evet. Dertte.
Niye?
Niye mi? Ben bir kere dünyaya gitmiştim ya senin yerine. Unuttun mu yoksa? <laughs> Seni gidi unutkan. Ne e? İşte dünyaya gittiğim zaman kesin anlamışlardır dünyalılar benim dünyalı olmadığımı.
Olamaz.
Peki ama nasıl?
Yani Yüce Honos'cum, dünyada şu güzellikte, şu boyda, şu posta, şu alımlılıkta bir dişi olamayacağına göre kesin anlamışlardır benim dünyalı olmadığımı, değil mi? Yani Yüce Honos, sizden yardım istiyorum. Bir tek siz bana yardım edebilirsiniz. Biliyorum tabii ki evrendeki güzel bir kadın, yani en güzel kadın olmanın bedelinin ağır olacağını, bunu ağır ödüyorum. <laughs> Makyajım akabilir, ağlamamalıyım. <laughs> Dur, <laughs> gülüyorum şu an, ağlamıyorum. <laughs>